Dördüncü sorumuzu çözelim arkadaşlar. Yandaki tabloda kareköklü sayıların eşitleri karşılarına yazılmıştır. Buna göre A, B, C çarpımı kaçtır diyor bize. Hemen bakalım. bir, iki, üç şeklinde numaralarsak eğer, e, birinci satıra baktığımız zaman kök A eşittir üç kök iki diyor. Her iki tarafın karesini alırsak biz A'yı bulmuş oluruz. Kare kare kökü götürdü. A eşittir üçün karesi dokuz çarpı kök ikinin karesi iki. A'yı buradan on sekiz buluruz. Şimdi gelelim B'ye bakalım. B kök iki, B kök beş eşittir kök üç yüz yirmi diyor. Yine her iki tarafın karesini alalım. B kare çarpı beş, karekök içerisindeki beş karesini aldığımız zaman beş olarak çıkar. üç yüz yirmiye eşittir. B kare üç yüz yirmiyi beşe bölersek eğer otuz içerisinde altı, yirmi içerisinde dört ve buradan B'yi sekiz olarak buluruz. Ve C'ye baktığımızda iki kök C, iki kök C eşittir kök altmış sekiz demiş. Her iki tarafın karesini alalım yine. ikinin karesi dört çarpı C eşittir altmış sekiz. E, C eşittir altmış sekizi dörde böldüğümüz zaman altının içerisinde bir ve e, yirmi sekiz içerisinde yedi defa vardır. C'yi de on yedi olarak bulduk. Şimdi bizden A, B, C'nin çarpımını istiyor. Öncelikle A ve B'yi çarpalım. A arkadaşlar on sekiz. on sekiz ile sekizi çarparsak eğer A ve B. sekiz ile sekizi çarptık altmış dört. altı elde var. sekiz ile bir çarptık sekiz, yüz kırk dördü elde ettik. Daha sonra yüz kırk dört ile C'yi çarpalım. C'yi çarptığımızda buradan dört ile yediyi çarparsak yirmi sekiz, elde iki var. yirmi sekiz, otuz, elde üç var. yedi, üç daha on ve yüz kırk dört diyelim ve bu ifadeleri toplayalım. Topladığımız zaman sonucu bulmuş oluruz. sekiz, dört, dört ve iki. iki bin dört yüz kırk sekiz üç sayının toplamı. Cevap D seçeneği.